Hadi bas.
Evet, başladık. Hoş geldiniz öncelikle. Sağ tarafta Elif arkadaşımız ve sol tarafta Ayşe arkadaşım bugün bize eşlik edecek.
Hoş bulduk.
Önce sizleri tanıyalım. Kendinizi ne kadar tanıtmak istiyorsanız o kadar tanıtabilirsiniz. Buyurun.
Elif başlasın.
Ayşe sen büyüğümsün, sen başlayabilirsin.
İsmim Ayşenur.
Buyurun Ayşe. <laughs>
Ayşenur ama arkadaşlarım Ayşe der. Başka sen sor ben söyleyeyim Betül.
Okuduğun bölüm hakkında paylaşmak istersen okuduğun bölümü paylaşabilirsin.
Uludağ hukuk mezunuyum. Bu yıl mezun oldum. Ya böyle çok ama şey oluyorum. Gerçekten kasılmaya başladım hemen.
Ben şimdi tanıtsam belki şey olur diye hani işte söylemek istemezsiniz. Herkes kendisini istediği kadar tanıtsın diye söylemedim. Ama benim de sizden
Özel bilgilerimizi verebiliriz bence gayet.
siz bilirsiniz. Yani ben bu kadar açık olmanızı desteklemiyorum ama siz bilirsiniz.
Verelim mi Ayşe?
Tamam, bence Uludağ hukuk mezunuyum.
Ama
Bu yeterli.
Yeterli, evet. Elif'i dinleyelim. Elif, kendin hakkında neler söylemek istersin?
ben de psikoloji öğrencisiyim. Okul vermeyeyim bari.
Tamam.
Başka neyim? Ne yapıyoruz işte bir şeyler, kariyer, mariyer.
Şimdi insanlara kendisini... Aha. Şimdi siz kendinizi övemiyorsunuz ya. Burada benim devreye girip sizi biraz övmem gerekiyor galiba. İkisi de alanında çok aşırı başarılı.
Biz övgü alamıyoruz.
Aşırı.
Biz övgü alınca kendimizi yeriyoruz.
Övgüyü kabul edemiyoruz da. Karşılamayı da bilmiyoruz.
Evet, bizim böyle sorunlarımız var.
Doğru, evet. O bence herkeste var ama kabul etmelisiniz. Neyse, övüş bölümünü geçiyoruz arkadaşlar. Yani bu bölümümüz... Arkadaşlar mı? Üf, hiçbir zaman arkadaşlar demedim ki. Arkadaşlar ne ya?
<laughs> Teşekkür ederiz Betül övüş bölümü için.
Rica ederim. Ne demek? Hoş geldiniz tekrar.
Evet, çok da övmedin zaten.
<laughs> Aynen. Öveceğim deyip övmedi.
Yeterince başarılı olduğunuzu söyledim. Şimdi burada bir şey olsa hemen derim ki Alo Ayşe, Alo Elif derim ve hemen sorunumuz çözülür. Bence bu kadar yeterli.
Hiç de öyle değilizdir ya.
Tamamdır. Canın sağ olsun. Alanımızda da pek başarılı değiliz gibi ama ya ben çok başarılı olduğumu düşünmüyorum.
Hayır canım, başarılıyız gayet. Sen de başarılısın.
Alanında başarılı...
Sağ ol. Kendimi daha çok övdürdüm gördüğün gibi Betül.
Şimdi alanında başarılı olmak var, bir de bu başarıyı kaldırabiliyor olmak var. O yüzden buradan hemen Oscar'a bir giriş yapalım ve malum konuyu biraz konuşalım.
Bu nasıl geçişti?
Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Güzel de.
Elif, önce senden alalım.
Konuyu biliyorsunuz.
Şimdi ben, evet, bir adam bir diğer adamı tokatladı.
Buyurun. Evet.
Ben ilk başta kurgu olmadığını düşündüm.
Hı.
Sonra kurgu olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Arada hala gidip geliyorum. Ama Will Smith tokat atıp geri döndüğünde gayet güle güle gidiyor. Bir de eğer kurgu olmasaydı bu adam niye gidip orada oturmaya devam etsin? Kalkıp gitmezler miydi?
Bu ödül almadan önce mi sonra mı? Tam olarak ne zaman gerçekleşiyor?
Önce, sonra ödül alırken ağlıyor.
Ha. Ha. Bir de herkes kalkıp alkışlıyor.
O zaman ödülü beklemiş.
Alkışlıyorlar mı?
O yüzden kalkıp gitmemiş demek ki.
Evet, demek ki herkes kalkıp alkışlıyor ve bugün haberlerde şey vardı.
Bilemedim.
Jim Carrey bu durumu eleştirdi. İşte herkesin kalkıp alkışlıyor olmasını, işte niye alkış tutuyorsunuz anlamında eleştirdi.
Ama Jim Carrey de çok normal düşünceler veren biri değil.
Jim Carrey bana samimi gelen ama bence samimi Will Smith'ten daha gerçek bence.
Ya evet. Ama birazcık şey, ofansif konuşuyor.
Evet. Farklı gerçekten.
Oscar kadar büyük bir törende kurgusuz çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Oscar'ın tamamı kurgu mudur mesela?
Ya bana da öyle geliyor. Ya- Hmm. Bence yani şey konuşmaları bana hiç gerçek gelmiyor. Ödül aldıktan sonra yaptıkları teşekkür konuşması var ya. Böyle duygulanıyorlar ya da hani siyasi siyasi değil de tam olarak işte genel olarak dünyayı ilgilendiren şeyler hakkında falan konuşuyorlar ya.
Hı hı.
Hı.
Hı hı.
Böyle bir anda oynadıkları karakterden çok farklı bir şekilde asıl karakterli gerçek kimlikleriyle konuşuyorlar ama hiç samimi gelmiyor. Zaten diyorum bunlar iyi oyuncuysa bunu da iyi oynayabilir yani.
Evet. İşte Will Smith'in olayı da öyle bence. Nasıl anlayabilirsin ki onun oyun olmadığını, kurgu olmadığını?
Evet, aynen aynen. Hep böyle düşünüyorum ben de. Özellikle teşekkür konuşmalarında.
Hani benim karşıma bir adam gelip bir anda yumruk atsa bir geri çekilirim. Hatta yani yumruk atmadan bile üstüne gelince.
Ama adam şok olmuş gibi ya hakikaten.
Bilmiyorum ya. İnsan bir sarsılır.
Kurguysa hiç şey değil, hoş değil. Kurgu değilse hiç hiç hoş değil. Benim yorumum da bu şekilde.
Peki kurgu olsun ya da olmasın şey hakkında ne düşünüyorsunuz?
Birinin orada dayak yiyor olması.
Doğru muydu yaptığı?
Ha, tabii ki hayır ya.
Ya da 10 üzerinden kaç doğruydu?
Ya da yaparken ne düşündü?
Bilemiyorum ama adamın yaptığı da çok kötü.
Çok histerik davranmış olabilir. Eğer doğruysa, gerçekse, kurgu değilse. Çok anında şey bir tepki vermiş olabilir. Bu da doğru değil. Bunda hiç bir savunulacak bir tarafı yok ki.
Ama öncesinde de gülüyor.
Evet, öncesinde de gülüyor. Anlık kalkıyor, gidiyor, vuruyor, geri oturuyor. Bayağı saçma aslında. Bir anda hani sonradan aklına gelmiş gibi. O anda vurmak aklında değilmiş de bir sindirmiş öyle gidip vurma isteği gelmiş gibi. Niye bekledin o zaman? En başından git saldır adama.
Ya orada şey oluyor gibi anladım ben. Adam hani karısıyla ilgili espri yapmadan önce Will Smith'le ilgili espri yapıyor. Hani ona gülerken öyle bir kaptırmış giderken karısının yüz ifadesini görüyor.
Çok da
Hı.
Karısı bozuluyor çünkü orada.
triggerlanacak bir şey değil bence ya. Sizce öyle mi peki? Sizce tepki verilecek bir espri mi?
Ama kişinin o psikolojik durumuna bağlı. Hani kadın bunu çok önemsiyorsa, bu konuda çok kırılgansa herkesin ortasında böyle bir espri yapılması da bozar yani.
Hmm. Hı hı. Anladım.
Ya bence şöyle, Oscar'da değil diğer ödül törenlerinde de gayet şu Afterlife'daki adam var ya,
Hı hı.
oradaki adam herkesi gömüyor yani.
Ricky Gervais.
Hiç kimse aynen hiç kim Gervais mi acaba?
Gervais diye mi okunuyor?
Hangisi bilmiyorum valla.
Bilmiyorum. Ricky.
İşte neyse o adam herkesi gömüyor yani. Ona da birinin sağlam dövmesi lazım mesela. Abartılmış bir tepki Will Smith'inki. Fazla geldi.
Haklı olsa bile aşırı haksız
Gerçekse eğer.
Yani yayının başında şiddeti haksız bulmuştuk ama
duruma düştü. Böyle tepki vererek.
Ha, tabii ki öyle.
Bence hala haksız.
Aynen ya. Hayır. Oyuncular normalde yani bu kendileri üzerinden yapılan şakalara gülüp geçebiliyor ne kadar ciddi olursa olsun ki adam aslında o Ricky Gervais gayet de aslında dokunduruyor yani.
Ricky de geç.
Gayet ciddi bir şekilde yapıyor şakalarını.
Evet, o gayet ağır konuşuyor.
Gerçek yani.
Ama Amerikan kültüründe, gerçi o İngilizce,
Ona rağmen kimse bir şey demiyor. Gülüp geçiyorlar kendileriyle ilgili şakalara.
onlar da zaten bir roasted kültürü var. Hani ofiste de vardı ya, hatta gün düzenlemişlerdi, birbirlerini roast ediyorlardı.
Hı. Boom roasted. Haha.
Hani öyle bir kültür var. Ricky zaten ona göre oraya çıkıyor ve hazırlar. Ama bu adam bir anda,
Bu adamın tarzı öyle değil miymiş aslında?
bilmiyorum aslında. Ben bu adamı tanımıyorum. Siz tanıyor musunuz?
Ben de <laughs> hayır.
Ya kısaca yani hiç adamın ne söylediği çok da şey değil.
Ben
Bence hiçbir şey bunu hak etmez ya. Hiçbir şey tokatı hak etmez bence.
Bence de.
Bak böyle bir hareket yapmayıp çıkıp kendisi ödül töreninde bunu söyleseydi, bundan rahatsız olduk falan deseydi tam tersi haklı olurdu. Herkes ona hak verirdi ve sunucu çok kötü duruma düşerdi. Şimdi sunucunun şovları da seyirci sayısı da ve biletleri de çok fazla artmış. Baya baya sükse yapmış yani adam. Bunun ekmeğini yemiş yani.
Bence win-win oldu ya. İkisi de kazandı yani şu anda. Ne olursa olsun.
Aldığı ödülün önüne geçtiğini düşünüyor musunuz?
Ama Will Smith'in ödülü geri alınabilirmiş. Önüne geçti tabii ki.
Ha, öyle mi?
Hatta bütün Oscar'ın önüne geçti.
Evet. Peki sadece önüne geçmek için, öyle gündem olmak için yapmış olabilir mi?
Yani çok gereksiz ya. Zaten gayet popüler bir adam, ihtiyacı var mı böyle bir şeye?
Evet.
Evet, gözümüzden düştü. Olmadı. Will Smith. Yakışmadı.
Bir şey sorabilir miyim? Benim arkamdan bir kızın konuşma sesi geliyor mu?
Geliyor, evet. Ona söyle, o da katılsın.
Evet.
Hı.
O da katılsın mümkünse. Bu arada geçen Twitter'dan yaptığımız yayını ara sıra açıp açıp dinliyorum. Orada nedense çok daha rahatmışız bu arada. Şu ana kadar aşırı ciddi konuştuk ve gerçekten yeter artık.
Ama konumuz ciddi Betül.
Tamam, evet, pardon ya.
Ama aynen Oscar'ı konuşuyoruz.
Pardon.
Oscar ağır mesele.
Sorry, sorry, sorry. Bir tane şey fotoğraf var ya, küçük bir kız var.
Ama biz Oscar'ı ciddiye almıyoruz ya.
<laughs> Ona gelecektim tam da. Küçük bir kız var, bir tane ayı var.
Pardon.
Ayı kıza bir şeyler soruyor ve her seferinde o konuşma balonlarının içini değiştiriyorlar ya, korkma ben bilmem ne bilmem ne. Gördünüz mü onu hiç Twitter'da? Onu da keşke koysaydım. Bir tanesinde şey diyor, korkma ben
Ben hala şeydeyim. Kalbini pişiren annedeyim.
korkma ben akademiyi kutsallaştırmıyorum vardı. Onu buraya koyabilirim.
Ha,
Bana Oscar'la Nobel aynı vibe'ı veriyor.
Wow.
Nobel de mi? Hangi ödülü ciddiye alırsın Elif?
Nobel daha fazla. Altın Portakal.
<laughs> Ben de Cannes'a daha çok saygı duyuyorum nedense.
Oo. Bence zaten Cannes Oscar'dan daha kaliteli bir ödül töreni.
Ay bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. Durun durun. <laughs> Ay ay ha tamam. Tamam, Oscar'ı yeterince konuştuysak ben bir şey daha söylemek istiyorum. Kırmızı halıyla ilgili bir konuya, küçük bir konuya değineceğim müsaadenizle.
Buyurun.
Kıyafet mi?
Evet, kıyafet. Gayet kıyafetler işte çeşitli çeşitli. Ben Timothée Chalamet'in içine bir şey giymesini beklerdim.
Bir body mi arardın?
<laughs> Aynen öyle. Gözüm bir body aradı.
Boğazlı body.
Aynen öyle. Beyaz mümkünse. Sadece küçük bir öneri.
O ödül aldı mı?
Almadı sanırım. Tam bilmiyorum ya.
Bence de almamıştır. Ama Dune almış bayağı bir şeyler. Çok da önemli ödüller değil ama ya.
Yine iyi, yine iyi şey yapmış. Yine iyi kendi çapında yine iyi şey yapmış bence. Ben de öyle yorumladım. Daha ne alabilirdi ki? Benim Oscar'a adayım The Power of the Dog'tu. Bence o almalıydı. Coda'yı izlemedim ama Coda bana böyle her şeyi başarabilirsin, böyle naif, tatlı, çerezlik izlenilecek filmlermiş tadı verdi. İzlemeden böyle yorumlar yaparım. Ben de aşırı sinefil <laughs> olduğum için.
<laughs> Ben hiçbirini izlemedim bu sene. Bu sene izleyemedim hiçbirini. Normalde her zaman izlerim.
Artık zaten biz bu La La Land'den sonra cozuttuk galiba. Şey yapmadık.
Şimdi aklıma geldi.
Ha.
Hani yanlış ödül verilmiş, yanlış filme ödül verilmişti La La Land aday olduğunda.
Ha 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 ha. Evet.
O ne olacak peki? Onun gerçekliği ve kurgu olması hakkında düşünceleriniz ne?
Bu yorum yapıldı Ayşe. Ondan sonra Oscar bozuldu dediler hatta.
Ondan sonra mı bozulmuş yani?
Ben bir dakika önce demedim mi ya biz La La Land'den sonra zaten şey yapmadık diye.
Öyleymiş.
Kardeşim aynı espriyi ben
Onun için mi dedi?
Demek ki özgün bir fikir değilmiş.
yapmadım mı? Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Kime? Elif'in arkasındaki kıza mı?
Yok. Elif'e teşekkür ederim.
Benim bu arkamdaki ses KYK'nın fon müziğidir yani.
O müziği.
Genel biriyle kavga eden kızlar.
Aa.
Ya normal geliyor.
Yurtta kalanlar da zannediyor ki evde kalanlar her gün bize benzer şeyleri yaşamadık değil diyormuş.
Ha, ağlıyor şu an.
Şaka. Küçük minik bir şakaydı. Bakın burada fark ettiyseniz şey burada gülüyor. Herkes şok olmuş. Herkes şaşkın şaşkın. Gosling gülüyor. İşte Gosling. Güler miydiniz? Böyle bir şeye denk gelseydiniz güler miydiniz?
Ben kesin gülerdim.
Benim de bir gülesim gelirdi.
Aynen cortladılar diye gülerdim ben. Böyle kesinlikle şaşırmazdım ya böyle. Hele o başına elini koyan kim ya?
Küçük olan mı?
Hmm.
Bilmiyorum bu kim ya.
Oğlu değildir.
Ne abartı bir tepki.
Oğlu biraz büyük.
Ben onu nedense Will Smith'in oğlu diye düşündüm.
Hmm,
Will Smith'in oğlu büyük.
belki küçük bir oğlu daha var.
Belki bir tane daha yapmışlardır.
Biz de hiçbir şey bilmeden konuşuyoruz ya bu konu hakkında. Bence çok özel.
Atmak serbest.
Başka bir şey söyleyecek misiniz Oscar hakkında?
Bakacağım şimdi Will Smith'in oğluna.
Oscar hakkında son düşüncelerinizi alayım. Geçeceğiz çünkü konuyu.
Oscar popülizme hizmet eder mi?
Geçebiliriz.
Ona göre mi ödül verir?
Ya bilmiyorum, ben bu Oscar'ın bu şeyini ben de anlayamıyorum. Mesela
Öyle değilmiş gibi yapıyor ama hizmet ediyor yani gayet.
sunucuyu ısrarla mesela zenci birisi seçmesi sanki değilmiş çabasıydı. Ama beyazlar hizmet ediyor, evet.
Ya bu siyahileri biraz fazla öne çıkarma. Bana bu da ırkçılık gibi geliyor.
Elif, attığın şeyi daha yeni gördüm.
Ben ona güldüm, eğlendim, güzeldi.
Yani İngilizcem yettiği kadar güldüm ben de.
<laughs>
Hangisi?
Gruba atmış ya.
Ha, ben anlamadım.
Evet, Oscar hakkında tamam.
Putin, Batman ve Will Smith'in ortak yanı nedir?
Bir alalım, senden alalım.
Tamam, şimdi anladım.
Benden mi? Çeviri mi yapacağım?
Ha, konu. Ha, evet aha.
Evet, üçünün ortak yanı bir komedyene saldırması. Ama bunu sizin cevap vermeniz gerekiyordu.
Onu ben de anladım canım.
<laughs>
Peki na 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 na
Diğerleri Will
Kimle
ne?
Smith'in filmleriyle ilgili.
Batman'in ortak ya?
O şey, Will Smith'in bir tane dizisi var ya hani çok eski.
Ha.
Sitcom.
Ha.
Oradaki bir şeyle ilgiliydi. Na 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 na.
Peki bunun Batman'le alakası ne? <laughs>
Batman'in müziği de o.
Hepsini, hepsini teker teker.
Yani gerçekten bu diyagramı anlamaya genel kültürünüz yetmemiş.
Ya kardeşim, sizi bir daha ağırlamayacağım ya.
Yetmedi. Bizi niye gömüyorsun şu anda?
Sizi de bir daha almayacağım ha misafir olarak.
Biz insanları övmeyiz, biz gömeriz. Buna alışman lazım.
Yo hayır. Hani övüyordunuz ya. Hayır ya arkadaşlar, arkadaşlar değil. Beni gayet övüyorlar ya bunlar. Başkası yanında övmüyorsunuz. Tamam, yazdım.
Sen şu an anonimsin ya. Övemiyoruz.
Ha. İsmimi kullandım ama maalesef birkaç kere.
Tabii ondan.
Hatta Twitter'dan da link paylaştım.
Evet.
Kullandık mı?
Evet, ben demedim de Ayşe sen dedin.
Ya hiç dikkat etme.
Ben de diğer videolarımda söylemiştim zaten. Tamam, böyle çok şey değil zaten.
Ha.
Önceden uyarmanız lazımdı beni.
Olsun, gayet yaygın bir isim.
Evet, benim 5 tane falan arkadaşım var bu isimde.
Biz ismimizi söyledik yani Betül.
Evet. Bizim soyadımız da yazıyor orada.
Hani nerede yazıyor?
<laughs>
Sizin soyadınız burada yazmıyor, merak etmeyin.
Ha, tamam.
Bir şey sorabilir miyim? Küçük minik cahilliğim mazur gelin. Şurada kalan toplantı zamanı 2 dakika 48 saniye, 46 saniye yazıyor, 44 yazıyor. Onu ne yapacağız? Onu ne olacak bu şimdi?
45 dakikalık olmuyor muydu bu kayıtlar?
Üç kişi olunca sınırsız.
Peki ne yapacağım şimdi? Burası öyle duruyor. Dursun mu?
Ne yazıyor?
Sıfır olunca ne olacak?
2 dakika 28 <laughs> Lost'taki şifreye girmeniz gerekiyor. Sıfır olmadan.
Ha, bitecek miymiş?
Bilmiyorum, bitecek galiba.
Nereye gireceğiz ya şifreyi?
Hmm.
Hadi hemen çabuk diğer konuları çabuk çabuk çabuk. Hemen birer dakikadan alıyoruz.
2 dakikada konuşalım.
Hayır, onun yerine kapatıp tekrar girsek olmaz mı?
İki farklı kayıt olursa ben onları nasıl atacağım YouTube'a?
Birleştirirsin.
Biz anlaşılır. Biz bu şeyi YouTube'a atmayacağız zaten.
Atarız canım. O kadar konuştuk.
Tamam. Bir diğer meseleye geçiyoruz hızla.
Bir
Misafir ağırlama konusunda önce sizden alalım. Neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Yorucu buluyorum ben.
ben de.
Kız olduğum için yani erkek çocuğu olsam yorucu bulmam, gayet de zevk alırdım.
Hayır, ben evde çok iş yapan biri değilim. Ama misafirin gelmesi bana yorucu geliyor. Herkes evinde otursun.
Beyin olarak mı?
Evet.
Ben de şöyle bir tespitim de var.
Curcuna.
Hemen paylaşayım konuyla ilgili. Çat kapı gelen misafirden daha yorucu olan bir şey varsa geleceğini bir gün öncesinde akşam 11'inde haber veren komşudur. Pardon, misafirdir.
Anladım.
Yani gece 11 bana göre. O saatten sonra misafir için hiçbir şey yapamam. Yapmam gereken en güzel şey mışıl mışıl uyumaktır. Gece 11,
Ani gelse ondan daha hayırlı olabilir.
evet, gece 11 bazı şeyler için çok geç, bazı <laughs> şeyler için çok erkendir. Bu kadar. Ben sadece bunları söylemek için yazdım bu konu başlığını. Bu kadar.
Yo, ben aslında bu konu hakkında çok uzun uzun konuşurum isterseniz. Benden sonra bir sessizlik oluyor yine. Benim sesim mi gelmiyor ya? Bir tepki verin ya.
Geliyor.
<laughs> O şu yüzden oluyor çünkü benim sürekli dikkatim şu dakikada kaldığı için maalesef öyle oluyor.
Ben de onu izliyordum. Acaba kapanacak mı diye.
<laughs> O zaman bekleyelim.
Muhtemelen kapanacak.
Tam 5 saniye kaldı.
<laughs> Tamam hadi.